Efendim merhaba, yeni bir edebiyat bültenine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yaşar Kemal Beyefendi'nin Ağrı Dağı Efsanesi kitabını konuşacağız. Nerede ulu bir dağ varsa orada muhakkak edebiyat vardır. Dağ için okunmuş ağıtlar, şiirler, söylenmiş efsaneler, destanlar mevcuttur. Türkiye'deki en yüksek dağlardan bir tanesi olan Ağrı Dağı içinde söylenmiş efsaneler, okunmuş şiirler mutlaka mevcut. Konuyla alakalı olarak Yaşar Kemal Beyefendi bize çok güzel bir efsane anlatıyor. Ağrı Dağı efsanesi. Hem Ağrı'ya hem Ağrı Dağı'na hem bölgeye hem bölge insanına farklı bir bakış açısı kazandırıyor bize bu kitap. İçinde neler var konusuna girmeden önce romanın mevzusuyla biraz alakadar olalım. Karşımızda Gülbahar ve Ahmet isimli iki tane baş kahraman var. Bu ikisinin birbirine duyduğu aşk var. Esasında aşk Ahmet ve Gülbahar arasındaymış gibi dursa da en başta romanın sonlarına doğru bu alevlenen aşkın tek taraflı olduğu hissediliyor. Gülbahar'ın cevap bulamadığı bir aşka dönüşüyor gibi hissediliyor bu aşk. Şimdi romanı baştan anlatmaya başlayalım. Ahmet bir dağlıdır. Dağda yaşayan bir insandır, bir dağ kulübesinde. Hatta bu kitabın filmi de çekilmiştir Ağrı Dağı Efsanesi diye. Fatma Girik başroldedir orada da Gülbahar namıyla. Güzel bir filmdir, izleyebilirsiniz. Hatta filmi izledikten sonra bu romanı okuduğunuzda filmin çok yavan kaldığını, romanın bir edebiyat dehası olduğunu okurken hissediyorsunuz. Romanda yer alan tasvirler, güzel anlatım, akıcı anlatım, film ne kadar da yavanmış dedirtiyor size. O yüzden ilk önce filmi seyredin, sonra romanı okuyun derim ben size. Efendim, dağ köylüsü hayatı yaşarken Ahmet kapısının önüne bir kıratın geldiğini görüyor. Sofi isminde bir bey var orada yine. Dini mistik ağırlığıyla meşhur, kaval güzel çalan bir beyefendi. O atı görünce Ahmet'e öyle tavsiye ediyor ki götür atı çayıra bırak, yola bırak. At geri dönerse bu haktan sana bir yadigardır diyor. Ahmet 3 defa atı yola bırakmasına rağmen at yine kendisine geri dönüyor ve atın üzerinde de ilginç olan bu bir bela mıdır yoksa bir hediye midir Tanrı'dan belli olmayan mühürler ve armalar var. Şüpheleniyorlar bu at bir bey atıdır diye. Gerçekten de at bir müddet sonra sahibi ortaya çıkıyor. Doğu Beyazıt'ta bulunan sarayın yöneticisi Mahmut Paşa'nın atı.
Mahmut Paşa ne bahasına ne pahasına olursa olsun bu atı geri istiyor. Tabii ki Paşa da bölge insanı ancak biraz bölge insanı ancak Osmanlı adına iş gördüğü için bölge insandan biraz kopmuş gibi tasvir ediliyor romanda. Ve inat da bir paşa. Tabii bölge halkı da vermek istemiyorlar. Şimdi konuyla alakalı, inatlıklarla alakalı mesela size birkaç cümle okuyacağım. Ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Yadigar gelen at kimseye verilmez. Baş verilir, at verilmez. Paşa bunu bilmez mi? Yani kesinlikle bölge halkı bir oluyorlar ve atı vermek istemiyorlar paşaya. Efendim. Ondan sonra şimdi Paşa'nın da tabii ki bu konuyla alakalı söyleyecekleri var. Paşa diyor ki Uludağ'a başındaki birkaç ipsize güvenmesinler. Dağı da başındakiler de yerle bir ederim dedi. Hem de eder dediler. Evet. Paşa da atı almak için inat ediyor. Bir inatlaşma oluyor. En sonunda ilk önce Sofi'yi tutarak getiriyorlar. Zindana atıyorlar. Ondan sonra da efendim Ahmet'i tutarak getiriyorlar ve Dogubeyazit zindanına atıyorlar ta at gelene kadar. At da geliyor ancak paşa ne Sofi'yi ne de Ahmet'i affediyor. Her ikisini de asacağım. Bunlar başıma bela oldu diyor. Ancak yolunda gitmeyen, hesapta olmayan bazı işler var. Ağanın, Mahmut Paşa'nın kızı Gülbahar Ahmet'e aşık olmuş durumda ve Ahmet'le gizli gizli Ahmet zindandayken görüşüyor ve efendim Ahmet'i zindandan kaçmasına sebep oluyor, sağlıyor, vesile oluyor. Bu arada da yine zindan başı Memo da dikkatleri çeken bir karakter. Memo da Gülbahar'ı çok seviyor ve Gülbahar'ın bir tutam saçına karşılık Ahmet'i salıyor. Ahmet salındıktan sonra Gülbahar'dan neye karşılık Memo beni saldı? Bir tutam saçıma karşılık mı? Neye karşılık seni saldı, beni saldı diye sorduğunda Gülbahar bir tutam saç karşılığını verince işte orada ip kopuyor ve Ahmet bir daha Gülbahar'ın yüzüne bakmıyor. Halbuki Gülbahar ne de güzel Ahmet için bütün varından yoğundan vazgeçmişti. Sarayından vazgeçmişti. Bütün ölüm riskini göze alarak Ahmet'in azad olmasını sağlamıştı. Fakat Ahmet bir saç bahanesiyle Gülbahar'a bir daha sıcaklık göstermiyor.
En sonunda Gülbahar hançeriyle karşılık bulamadığı için aşkına Ahmet'i öldürüyor diyebiliriz. Roman içerisinde diyebiliriz de diyoruz, öldürdüğünü görüyoruz Ahmet'i. Filmde de zaten o şekilde canlandırılmıştı Fatma Girik tarafından. Roman içerisinde Ahmedi Hani'nin ismi bir hayli bolca geçiyor. Kim olduğunu araştırdığımızda 1650 ve 1707 yıllarında o bölgede yaşamış şair, şiirleri olan edebiyatçı, Kürt düşünürlerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Sonra Google'da da araştırdığımızda Doğu Beyazıt'ta Ahmet Hani'nin beyaz ve siyah taşlardan yapılmış güzel üç kubbeli bir türbesinin olduğunu ve o civardaki okullara da Ahmet Hani İlkokulu, Ortaokulu gibi isimler verildiğini, bölge halkınca önemsenen bir kişilik olduğunu görüyoruz Ahmet Hani'nin. Ahuri, lanetli Ahuri toprağı diye bir isim, bir cümle geçiyor. Ahuri'nin ne olduğunu araştırdığımızda Ağrı Dağı'nın kuzeyinde yer alan bir köy olduğunu, 1840 yılındaki bir depremde 1600 kişilik nüfusuyla dağdan yuvarlanan taşlar neticesinde taşlar altında kalarak köyün ortadan kalktığını, tarihte böyle acı bir olay yaşandığını görüyoruz. Lanetli Ahuri toprağına diz çöktüm diye bir cümle kitapta geçiyor idi. Ağrı Dağı ile tasvirler çok güzel. Gerçekten Ağrı Dağı'nı ayrı bir hava katıyor bu tasvirler. Ağrı Dağı'na bakışımızı değiştiriyor. Şöyle ki mesela okuyalım birkaç tanesini. Ağrı'nın başı kızarsa dünyayla dövüşür, değil mi? Çok hoş. İnsanmış gibi bir sesleniş var. Ağrı Dağı'nın öfkesidir. Bütün Ağrı Dağı ölür, atı vermezler. Ağrı Dağı kadınları diye böyle güzel tasvirler var. Ağrı Dağı'na farklı bir bakış var. Romanda onu hissediyoruz. Mesela babası bu anlarda Ağrı Dağı'ndan binbir gümbürtüyle yıldırımla şimşek inmiş gibi bir korku tanrısıydı diyor. 82-83'te yine ne diyor bir bakalım hemen. Ağrı Dağı'nı. Ağrı Dağı dünyanın üstüne oturmuş ayrı bir dünya gibidir. Ağır, heybetli, çok zaman Ağrı'nın başı dumanlıdır. Bazı bulutların yerini savrulan yıldızlar alır. Top top dönen bir boranda esen yıldızlar. Güneş uzun gecelerden sonra Ağrı'nın böğründen bir kıpkızıl ateş harmanı gibi çıkar. Ağrı Dağı gecelerde daha büyür, ağırlaşır. Dünya yalnız Ağrı'daymış gibi gelir insana. Efendim, sanki hissediyormuş gibi yazmış yazar beyefendi. Ağrı Dağı ile ilgili şeylerini, tasvirlerini. 82-83 yüzde yine böyle hoş tasvirler varmış Ağrı Dağı ile alakalı. Bakalım ne diyor. İnsanoğlu gördüğü ilk ateş Ağrı Dağı'nın yüreğindeki ateştir. İnsanlar bu ateşi almak istemişler, almışlardır da.
Evet. Şimdi roman içine yine girmeyelim. 114'te son bir cümle daha. Ahmet Ağrı'dandır dedi. Ağrı onlara bir şey yapmazsa. Ağrı onlara bir şey yapmaz. Enteresan mekan tasvirleri de var. Mesela 68 yazmışım buraya. Sarayda her şey, herkes duvarlar, mermer direkler, yerde Kürt halıları, ak kocaman çok sevdiği bir mavi gözlü, bir gözü altın sarısı Van kedileri bile ona düşman. Burada bölgesel tasvirlerden yararlanıyor. Çünkü olay Doğu Beyazıt'ta geçtiği için Van kedisinden, Kürt halılarından tasvirlerinde anlatırken yararlanıyor Yaşar Kemal. Kırmızı keçe döşeli, duvarlarına eşsiz Kürt kilimleri, halıları asılmış odayı verdiler ona diyor. Yine Doğu'ya ait tasvirlerden bize sunuyor. Yine son Doğu'ya ait tasvirini ise kokulu yeşil peynir çıkardı ortaya heybesinden Ahmet diye bahsediyor. Gülbahar tabii en başta büyük konuşmuştu. Romanda büyükçe bir konuşması vardı Gülbahar'ın. O 47. sayfada ağlayan o konuşmasını size okuyalım. Benim öpmeye kıyamadığım diyor bir ağıt olmuş, canını dişine takmış Ahmet'i kurtarma çareleri düşünüyordu. Varsın o yaşasın da bir daha ölünceye kadar yüzünü görmeyeyim. Bakın büyük konuştu. Sonunda Ahmet'e ulaştı ama Ahmet işte beni kurtarırken saçından bir tel verdin diye o bahaneyle bir daha Gülbahar'ın yüzüne bakmadı. Varsın yaşasın da varsın yaşasın, dağlarda kurt sürüsü kadar çocukları olsun, varsın o yaşasın da ben öleyim dedi. Ahmet yaşadı ama Ahmet kendi yüzüne bakmadığı için burada büyük konuştu Gülbahar. En sonunda Ahmet'i biliyorsunuz hançeriyle, kendi eliyle bizzat öldürdü. Efendim. Olay bu şekilde. Roman bize Doğu'yu tanıtıyor, Doğu Anadolu'yu tanıtıyor. Türkiye'nin güzel iklimlerinden güzel hikayeler, güzel yazarlarca bize aktarılmış. Beğenerek okuduk. Yine okumaya devam edeceğiz Yaşar Kemal. Bizi takip etmeye, Yaşar Kemal'in diğer okunası kitaplarını okumaya devam edeceğiz. Bir sonraki kitabımız Binboğalar Efsanesi olacak. Onu da okuyup size anlatmaya çalışacağım. Bundan önce 3 tane efsanevi kitabını anlattık bununla birlikte 3. Birincisi Çakırcalı Efe'ydi. Ege bölgesinde destanlaşan bir kahramanı bize tanıtmıştı. Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış Çakırcalı Efe. Onu dinledik. Onun hikayesine kulak vermiştik. İkincisi ise Üç Anadolu Efsanesi kitabını okuduk. Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsanesini okuduk, beğendik. Şimdi de Ağrı Dağı efsanesini dinledik. Son efsane kitabı ise Binboğalar Efsanesi 4. kitabı olmuş oluyor bu alanda yazmış olduğu kitaplarından. Yazarımız kitabını yazarken değişik tasvirlerden, bölgede yaşayan hayvanlardan bahsediyor demiştik. Yine geyik avlarından, ceylan avından, kekliklerden bahsediyor. Hayvanlara karşı bir hassasiyeti, ilgisi var. Üç Anadolu efsanesinde attan uzun uzun iki kitap attan bahsetmişti. Köroğlu'nun atı ön plandaydı. Bu Ağrı Dağı efsanesinde yine at ön planda bir hayvan. İkinci hikayesinde deve ön plandaydı. Üç Anadolu yani Karacaoğlan'da ise deve figürü vardı. Üçüncüsü Alageyik'te ise tamamen Alageyik baştan sona hikayenin bir figürüydü. Hayvan figürlerinden güzel yararlanıyor Yaşar Kemal diyebiliriz. Ben bu kitabı iki defa okudum. Her ikisinde de beğendim. İkincisinde daha çok beğendim. Çünkü ikincisinden önce filmini seyrettim. Filmini seyrettikten sonra bu ikincisini okuduğumda filmin gerçekten roman yanında inanılmaz yavan kaldığını ve Yaşar Kemal'in bir edebiyat dehası olduğunu güzel tasvirlerini okuyarak lezzetli bir okuyuş gerçekleştirdim. 119 sayfalık bir kitap çabucak bitiyor. İyi okumalar. Şimdiden kendinize iyi bakın.